Tutsana şöyle. Yanlış eldin. Dur şuradan tutunalım. Benim de değmem lazım beraber.
Çocuklar. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Aa, Seval'le Gökhan gelmiş.
Gökhan'la Seval kim ya?
Ya Erman'ım ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne zil sesi ya? Kuş mu bu ya? Dağ mı burası? Orman mı burası ya? Biraz şu kafanı değiştir ya pizza yemekten. Ne oldu sana böyle moron oldun ya?
Ee, e, tabii e, bakarız. Değiştirmeye gayret ederiz. Ee, Gökhan Bey ile Seval Hanım bizim yan kapı komşumuz oluyorlar. Çok sevdiğimiz bir ailedir kendileri.
Ha, bunlar komşular. Yalnız bunlar da enteresan insanlar. İnşallah canlı yayında olduklarını bilmiyorlardır.
Hayırdır Gökhan'ım? Hangi rüzgar attı bu saatte seni buraya?
Yoksa,
Hı?
yoksa bizi şeyde gördünüz, kıskandınız da biz de arkadan bir görükelim, ünlü olalım mı istediniz?
Ee, nasıl anlayamadım abi hanım. <laughs> Nerede görünce sizi?
Kızım yönetmen demedi mi? Her ne olursa olsun çaktırmayın, devam edin, komşu da gelse dedi, demedi mi?
<clears throat> Affedersin Erman. Ay yok, bir şey yok. Ben yanlışlıkla dilim sürttü, ondan saçmaladım.
Bunların haberi yok canlı yayından. Şahane oldu bu.
Biz de evde Gökhan'ımla oturuyorduk. Ben de dedim ki ay dedim Gökhan'ım dedim. Ben dedim canım komşularımızı dedim. Abiyi dedim. Erman abimi dedim. Ay nasıl özledim dedim. Ay dedim hadi dedim kalkın sana misafirliğe gidelim dedim.
Allah belamı versin öyle dedi ya.
Biz de böyle çikolatamızı aldık geldik. Ay ne kadar iyi yaptık değil mi abicim?
Ya bunlar kuzuların aynısı. Hatta bunlar kuzuların bir alt sürümü. <laughs>
Ay o zaman e, Erman değil mi? Biz misafirleri ne kadar seven bir aileyiz. Ne, değil mi yani bütün özdeyişlerimizde de olduğu gibi misafir girmeyen eve doktor girer gibisinden. Lütfen buyurun, kapıda kalmayın lütfen, buyurun buyurun.
Ayaklarla mı giriyoruz içeri?
Efendim?
Ya Erman'ım kiri var, pası var, tozu var. Ya evin bereketi kaçmasın diyorum ya.
Ay yok Gökhan'ım, biz evden kendi terliklerimizi getirdik zaten.
Oo, tesadüfe bak ya. Yemek de varmış burada. Dün sabahtan beri hiçbir şey yemedim vallahi. Seval koş, koş. Erman'ım gel, gel otur, gel. Beraber yiyelim, gel. Vay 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 dolmaya bak. Ah, dolmaya bak. Abi ya. Ya.
Yemeğe yiyorum.
Abi hanım yumurta alabilir miyiz? Yumurta, yumurta. Abi hanım.